Çok bilinmeyenli ve çözmesi oldukça komplike olan bir denklem açıkçası. Şimdi işin içerisinde bir tarafta İran var. Yani faili İran mıdır değil midir tam bilemiyoruz ama işaretler şu anda İran'ı gösteriyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın atmış olduğu tweet biraz buna ima ediyor doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi baktığımızda bir taraftan Amerika Başkanı Donald Trump'ın İran'la süreci biraz daha yumuşatmaya eğilimli olduğuna dair sinyaller var. Öteki taraftan İran cephesi de görüşmeye açık. G7 toplantısında bunu görmüştük. Ama bu saldırı biraz işi çıkmaza sokabilir. Öteki taraftan 1970'lerdeki gelişmeleri hatırlatan bir saldırı bu. Yani işte İran devrimi veya 82 İran-Irak Savaşı'nda olduğu gibi üretimi oldukça etkileyen bir noktada ki bir anda fiyatlar piyasa açıldığında %19 yükseldi. Şimdi biraz bu saatlerde biraz daha dengelendi ama hala 66-67 dolarlardaydı yanlış hatırlamıyorsam fiyatlar oldukça yüksek.
Getirelim Aslı lütfen fiyatları.
Yani bir anda bir sıçrama yaşandı. Son dönemlerde hiç şahit olmadığımız bir sıçrama ve yanlış bilmiyorsam İran devrimi sonrası günlük petrol arzının en ciddi anlamda etkilendiği bir dönem.
Evet hocam. Brent petrolde 66,5 doları görüyoruz.
Şimdi
%10'un üzerinde yükseliş var.
evet.
Amerikan tipinde 60 doların üzerinde %9,71'lik yükseliş var.
Şimdi tabii küresel ekonomi yavaşlarken kimse bir taraftan da petrol kaynaklı bir enflasyonu çekmek istemez. Bu stagflasyon anlamına gelir, 70'lerde yaşadığımız duruma benzer bir şey. Tabii ama dünyadaki denklem de değişti biraz. Yani ortam değişti. Baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri ithalatçı konumdan ihracat yapan bir konuma geldi ve Trump atmış olduğu tweette de eğer gerekirse petrol fiyatlarının dengelenmesi için ve Amerika'da bir petrol talebine yönelik bir sıkıntı yaşanmaması için petrol arzını yedek arzı sunabiliriz mesajı verdi.
Bu arada barkomuzu da getirelim tarihi düşüşlerle ilgili.
Tabii. Suudi Arabistan cephesi de tekrardan bu tesisin %100'e ulaşmasının haftalar alabileceğini, en az bir 3 hafta alabileceğini söyledi ve aşağı yukarı eğer 3 hafta tam kapasite çalışmazsa yaklaşık bir 120-130 milyon varillik bir etkiden, negatif etkiden söz edebiliyoruz.
Hocam burada da görüyoruz aslında en yüksek düşüşlerden birisi.
Evet. Evet, bahsettiğim gibi İran devriminden hatta bile bir tık daha öte bir etki.
Evet.
Tabii bakacak olursak yani 1970'lerin sonundaki 5.6 milyon varilin etkisiyle hani bugünkü 5.7 varilin etkisi aynı değildir. Çünkü o zaman küresel ekonomi daha küçüktü, petrole olan talep daha azdı. Ama bugün baktığımız zaman hem üretim daha fazla hem de talep daha fazla ve hani 5.7 milyon varilin etkisi en azından şu an için o dönemdeki kadar hissettirmedi kendini ama günlük değişim hakikaten çok fazla. Ama tabii bunun etkisinin zamanla azalacağını öngörebiliriz. Yani tekrardan fiyat 65 dolarlara önce daha sonra 60 dolarlara kadar çekilebilir önümüzdeki bir aylık süreç boyunca. Yani hemen bir anda olmayacaktır. Bir aya yayılan bir etkisi olacaktır. Ama bu aşamadan sonra piyasalar petrol fiyatlarını fiyatlarken, petrolü fiyatlarken biraz daha temkinli davranacaklardır.